Aslanım. Şimdiden ne yiğit olacağı belli. Adını Şaban koyun. Ben ölürsem kanımı alacak. Şaban'ımı iyi yetiştir. Önce Allah'a, sonra sana emanet. Silahım ve sazım Şaban'ımındır.
Değer miydi bir karış toprak için bu kadar kan dökülmesine? Bak, sen de damlarda çürüyüp gittin. İstemiyorum bu toprakları.
Şaban! Gene sen mi aldın sazımı? Ver şunu, sıram geliyor.
Akort ettim biraz.
Ne? Yine mi bozdun akordunu? Allah kahretsin seni!
Allah seni kahretsin.
Ne?
İyi türkü sözü olur değil mi?
Ne olur?
Allah seni kahretsin.
Seni kahretsin! Bu sinirle sahneye çıkılır mı yahu?
Haklısın, çıkma istersen, yerine ben çıkarım.
Ah.
<laughs> Bu herif benden iyi çalıp söyleyemez.
Şaban! Bir saattir müşteri bekliyor. Nerede verdiğim siparişler ha? Sen beni deli etmek için mi geldin dünyaya be?
Bilmem, anama sorayım.
Oh, bana bak, her işte ananı öne sürme! Yürü!
Nasılsın bakayım benim Uğur anam?
Hoş geldin Dursun Beyciğim.
Hoş geldin patron.
İyi iyi. Nerede benim nohutlu pilavım? Ha?
Burada, burada. Buyur, afiyet olsun.
Ha! Bunu yemesem işlerim ters gider. <laughs>
20 senedir bıkmadın mı? Ha?
Ne bıkması? Uğur belladım, Uğur! Seninle ilk tanıştığımızda küçücük bir çadır tiyatrom vardı. Şimdi koskoca bir gazinonun patronuyum.
Allah ziyade etsin. Allah gönlüne göre versin. <laughs>
Patron, bu adam beni deli edecek. Ya ben ya o.
Anlamadım.
Çıldırmak üzereyim. Allah aşkına kov bu adamı.
Hop dedik, dur bakalım.
Hop dedi, dur bakalım.
Benim Uğur anamın oğluna kimse laf edemez.
Duydun mu?
Duydun mu?
Ama patron.
Aması maması yok.
Şaban, çayım nerede?
Hazır!
Hadi koş oğlum, hadi, hadi.
Bak nasıl eşek gibi çalışıyor. Bir daha şikayet istemiyorum. Hasa.
Buyur abla çay.
Ah, sağ ol Şaban. Bu ses kısıklığı mahvedecek beni. Nasıl sahneye çıkarım bilmem.
İstersen çıkma bu akşam. Bakayım boğazına. Aa, üf, çok fena. Eğer bu gırtlakla bağırmaya kalkarsan kanser olursun.
Ah, yapma ya.
Gerçek söylüyorum. Bir arkadaşım bu gırtlak kanserinden gitti. Sen istirahat et.
Patron ne der sonra?
Korkma, senin yerine ben çıkarım. Ama unutma ha, bu iyiliği sırf senin hatırın için yapıyorum.
Sağ ol.
Şimdi de huzurlarınızda gazinomuzun as solisti.
Az solist biraz rahatsız, onun yerine ben çıktım. Şaban Latif ses. Kalk bakayım.
İn aşağı. Nedir senden çektiğim? Bırak şu sazı.
Dur çekme. Bana bak, bırak beni. Ya bir tane söyle.
Bırak, bırak da yürü mutfağa.
Halk beni istiyor ya.
Çocuklar gelin.
Ne çocuğu?
Yürü, yürü.
Rahat bırakın beni.
Götürün şunu.
Ya bir istidat kayboluyor. Ulan keşfedileceğim, bırakın beni.